Selamlar dostlar, yepyeni bir Arena of Valor videosuna hoş geldiniz. Ben Emir Çakır arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün klasik öğretici serimizde bugün Veera ile karşınızdayız ya da Veera artık <laughs> bilemedim, söyleyemedim. Ben Veera diyorum. Veera ile karşınızdayız. O dünyanın, kainatın, ne bileyim Arena of Valor'un bundan sonraki MOBA hero'larının bence en basit midi arkadaşlar. Yani gerçekten çok kolay. Öğrenmesi de çok kolay. Bunu size göstermek istedim. Herkes oynasın. Düşük eloda inanılmaz çalışıyor arkadaşlar. Siz hiç çok bekletmeden hazırsanız videoya geçelim dostlar. Şimdi arkadaşlar Veera'ya geldik. Veera'nın orijinal görünüşü böyle. Yani her zaman söylüyorum, söylemekten de sıkılmayacağım. Abi Arena of Valor bu hero design işlerini çok güzel yapıyor. Yani şu karizma çok iyi. <laughs> Yani anladın mı? Gerçekten çok iyi. Veera'nın kostümlerine geleceğim. Bende olan kostüm bu. Oyun zaten bedava verdi. Oyuna ilk başladığınız sıralarda veriyor arkadaşlar. Diğer kostümleri bu. En sevdiğimiz kostüme de geleceğiz illaki ki en sevdiğimiz kostüm de Kar Kraliçesi benim için. Bu da adettendir. Yani şöyle göstereyim onu da arkadaşlar. Lan dur. Lan ne oluyor? Joker'e geçtim. <laughs> Ha, tamam. Buradan bir hemşire kostümümüz var. Ve buradan da bir siyah kuğu kostümümüz var arkadaşlar. Siyah kuğu kostümü de çok iyi. Ama ben böyle diğerinin bu nasıl söyleyeyim Kar Kraliçesi kostümünün maviliklerini daha çok beğeniyorum. Ben mavi rengi çok seviyorum arkadaşlar. Bu mavilikler beni daha çok cezbediyor. Bu sebepten dolayı en sevdiğim kostüm bu. Hemen arkadaşlar skill'lerine geleyim. Şimdi berime gel. Berime gel ne demekse <laughs> şöyle ya peşime gel demek istiyor. Veera'nın hareket hızı savaştan çıktıktan sonra %20 artar. Abi çok basit bir pasif. Eğer savaşta çıktığınız savaştan hareket hızınız %20 artıyor. Herhangi bir itemla da tasdiklenmiyor, desteklenmiyor. Cehennem yarasası. Cehennem yarasası abi Veera önüne doğru böyle bir yarasa dalgası gönderiyor. 550 büyü hasarı veriyor. Gerçekten iyi bir hasar. Ve %100 olarak büyü saldırısına göre güçleniyor arkadaşlar. İkinci skillimiz arkadaşlar Veera böyle bir tane yine öpücük gönderiyor. 1,5 saniyeliğine sersemletiyor. 300 büyü hasarı veriyor. Ve büyü savunmasını, bakın bu önemli. Büyü savunmasını 100 azaltıyor. 100 birim azaltıyor. Yani %100'ünü ya da başka bir şeyin değil. 100 birim azaltıyor. Ve önemli bir püf noktada eğer öpücüklerle bir tane minyon, ne bileyim adam bir şey öldürürseniz Veera'nın birinci skill'i, yarasalar skill'i resetleniyor arkadaşlar. Eğer stunlı adamı öldürürseniz de yarasalar skill'i resetleniyor. O 1,5 saniye içinde öldürürseniz. En sonunda ultimiz cehennem yarasaları arkadaşlar. Cehennem yarasaları 5 tane yarasa gönderiyor Veera.
Veera. <laughs> Bugün konuşamıyorum abi. Bugün üstümde böyle bir konuşamama var. Her yarasa 330 vuruyor arkadaşlar. Artı %55 büyü saldırısına göre kuvvetlendirilerek 1,5 saniyeliğine hareket hızını %10 azaltıyor rakibin. Ve aynı zamanda da şöyle, eğer bu ilk yarasa 330 hasar vurdu ve geri kalan 4 yarasa da aynı rakibe vurursa bu hasar %50 az vuruyor arkadaşlar. Yani 330 değil 330'un yarısı kadar vuruyor. Ve şöyle bir ufak detayda, Veera'nın kombolarını zaten oyun içinde anlatacağız. Çok basit komboları var. Şöyle bir handikapta 5 ruhta aynı adama çarptığı takdirde yarasalar skillimiz resetleniyor. Yani ne yapmamız lazım? İlk olarak öpücükle başladık. Adamı sersemlettik. Aynı zamanda büyü saldırısını azalttık. Sonra cehennem yarasasını saldık. Sonra ultimizi attık. Sonra tekrar birinci skillimiz resetlendiği için birinci skillimizi attık. Bu kadar basit kombosu var. Oyun içine bile gerek kalmadan anlattım. Ekipman kısmına benim Veera'da kullandığım ekipmanlarım bu şekilde. Yani şuradan derseniz ki abi neden şeye almadın aktiflik küresini? Çünkü arkadaşlar ben kendimi koruyarak oynamayı daha çok seviyorum. Yani o kadar insanların içine kalmıyorum. O yüzden gerek duymadım. Önerilenler kısmında çok var diye gösterdim. Çünkü insanlar çok fazla alıyor Veera'ya bunu. Arkalara geliyorum. Benim arkalarım bu şekilde. Saldırı hızı ya da hareket hızı çok fazla tercih etmedim. Genelde büyü saldırısı, büyü nüfuzu ve büyü can çalma ya yönelik bir can çalma, bekleme süresinde azalma ve büyü saldırısına yönelik bir arkana dizdim arkadaşlar. Sihir kısmında da bu şekilde yaptım. Eğer benim sihir kısmımı dizmek isterseniz dostlar buradan gönül rahatlığıyla bakıp dizebilirsiniz. Bir önceki yerde videoyu durdurup videoyu durdurmuşken de like atarsanız ve abone olursanız, hala abone değilseniz çok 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 sevinirim arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Sanki videoyu bitiriyormuşum gibi bir an oldu ama videoyu bitirmiyorum. Şimdi en sevdiğimiz kısma geçeceğiz. Arkadaşlar gameplay kısmında görüşmek üzere. Selamlar selamlar dostlar. En sevdiğimiz kısımdayız. Şu anda gameplay kısmındayız arkadaşlar. Şuradan hemen ne çıksam bir tane mana kazanımı çıkayım. İlk olarak arkadaşlar birinci skillimizi açıyoruz. Yanımda MLG dengesiz var arkadaşlar. Kendisi Berke, benim arkadaşım olur, aynı zamanda da moderatörüm olur.
Those poor souls.
Hem yayınlardan hem diğer PUBG kanalımızdan belki biliyorsunuzdur. Aa, karşımızda da Veera var.
Ben ne bu?
Sen niye buradasın oğlum? Sen jungle'sın.
Manyağa bak, niye buradasın diyor bana ya. Arkadaşlar ikinci olarak ikinci skillimizi açacağız. Biliyorsunuz ki stun. Şu anda aşağı doğru iniyoruz. Veera bizim çocukları sıkıştırdı. Ben de ona bir tane tutturabilir miyim?
This should be fun.
Harika.
<laughs>
Vurun lan. Helal oğlum size. Helal, bunu sıkıştırdık. Güzel. Terenas bir tane kill aldı. Berke nerelerdesin? Aha ben ona stun'ı koyarım. Aha ben ona stun'ı koyarım. Ah yetişemedim.
An enemy has been defeated.
Helal. Helal helal helal. Tamam 2 kill. Şuna bir tane flash 1 yapacağım.
An ally has been defeated.
Aldım onu da. Harika. Güzel, buradan bir kill 2 asist çıktık arkadaşlar.
You have defeated an enemy.
10 numara bir başlangıcımız oldu. İlk olarak birinci skillimizi fullüyoruz. Hayatımıza devam ediyoruz. Ülke oraları dön. Ondan sonra bana gelirsen bunu çarpalarız.
Let's do this.
Çarpalarız ne demek kanka?
Parçalarız demeye çalıştın. Bir yandan çarparız da.
Evet.
Bir şeyler deneriz ya orada.
Evet. Evet, evet. Öyle bir şeyler denedim. Arada bir konuşmaya falan çalışıyorum böyle. İşte kendi çapımda. Ne yaparsın?
Yalnız değilsin.
They can't handle this.
<laughs> Aha, yakalarız ki onu. Yakalarız ki onu. Aa, yakalayamadık lan. Spam yaparken nöbetçi ruhu attım ya. Aa, biri aşağı gitmiş.
An ally has been defeated.
Aga be, bak bir sıkıntı oldu. Bizim çocuklar da takip etseymiş.
Dedim ben.
Kanka şimdi seninle beraber aşağı ineceğiz.
On my way.
Geldi.
Bizim çocuk geldi.
O burada çok.
Aşağı buraya gelmiş. Helal.
An enemy has been defeated.
Tamam, en azından bir kill aldık. Ultim açılsaydı parçalardım orayı da.
An ally has been defeated.
Ben de.
Ultime azıcık daha var. Arkadaşlar yani veera oynamak o kadar basit ki. Gerçekten o kadar basit ki.
This should be fun.
Boşuna demiyorum yani. Oyundaki oynaması en basit midlerden bir tanesi arkadaşlar ve gerçekten de güzel bir hasarı var ama yani tavsiye eder miyim?
<laughs>
Ben oynuyorum. <laughs> Ama ve lakin çok tavsiye etmem. Şimdi şöyle bir kombomuz var.
Let's do this.
Birinci skillimiz, stun'ımızı atıyoruz. İkinci skill, birinci skill, ulti, sonra tekrar birinci skill. Çünkü biliyorsunuz ki resetleniyor arkadaşlar. Şimdi komboyu birine tutturabilirsem göstereceğim. Ki ultimizin bütün şeyleri, yükleri bir adama çarparsa
You're so dead.
An ally has been defeated.
resetleniyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bütün komboyu attık ama tank olduğu için indiremedik. Helal Berke.
An enemy has been defeated.
Aa, flash attı.
Iyiydi.
Enemy ultimate!
Güzel, helal bu. Ben bunu indiririm. Ben bu videoyu indiririm. Ama stun'ını inşallah saklamıyordur.
Nerede lan bu? Aha. Şuradan şuna şöyle bir hain pusu.
Sure.
Şöyle. Helal.
You have defeated an enemy.
Kardeşim nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun ya? Buraya minyon falan almaya gidiyormuş bu manyak. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki ikinci skillimizin de bir özelliği, eğer ikinci skillimizde minion ya da canavar bir şey öldürürsek birinci skillimiz reset alıyor ama çok bence kullanılabilen fazla böyle fonksiyonlu falan bir skill değil.
On my way.
İkinci skill minion almaya harcayalım mı? Niye harcayasın? Zaten birinci skill'de alabiliyorsun.
An ally has been defeated.
Saçma.
They can't handle this.
Fazlasıyla.
Şimdi direkt bot lane'e doğru iniyorum çünkü Veera şu anda gözükmedi. Daha yeni gözüktü. Ben yolu yarılamıştım bile. Bizim çocuklara bir destek olayım diye gittim. Beni de henüz görmediler ama Tel'Annas eğer base atarsa benim burada bir şeyler yapmamın hiç anlamı yok arkadaşlar.
Let's do this.
Şuradan direkt min kaçırdığıma değmez. Lag mı var lan? Bir lag var gibi geldi bir anda. Yo, MS'imiz normal.
Bende var ya.
Ya bir sanki böyle bir kasıyor gibi geldi de MS'im normal.
This should be fun.
Olmuş olabilir. Aşağıda bizim çocuklara hain pusu atmışlar. Ben de aşağıya doğru ilerliyorum.
An enemy has been defeated.
Helal Tel'Annas. Tel'Annas güzel oynuyor bu arada. Ben Telanas'ın oynayışını beğendim. Şöyle stun'ı koydum.
On my way, you can't escape.
Helal. Tamam. Harika. Oradan bir asist aldık arkadaşlar. Evet. Birinci skill'i ezbere attığım için orada o kill'i kaçırdım. Ezbere atmaktan ne? Bakın.
An enemy has been defeated.
Ben bunu direkt basıp bırakırsam gördüğünüz üzere en yakındaki hero'yu hedef alıyor. Ama kendim sürükleyip atarsam direkt arkadaşlar istediğim hedefe atabiliyorum.
Bunu kapatabilir misin?
Efendim?
Those poor souls.
Kapatabilir misin?
Neyi kapatabilirim?
Adamı.
Adamı indirdim kanka.
Ultimate.
Gel sana.
Adamı indirdim.
Helal.
Ben de şeyi kapat, özelliği kapat diyorsun sandım da özellik hoşuma gidiyor. Özelliği de kapatabiliyorsun istersen de. Yani arada böyle şeylerde arkadaşlar bunu nerede kullanıyorum?
Hı.
Mesela karambolde oluyoruz. Direkt hani hedef almaya değil alan etkili bir skill olduğu için diyorum ki zaten en yakındakini at, hepsine çarpar. Bunu otomatikte kullandığım zamanlar da var. Direkt kendim hedef alıp kullandığım zamanlar da var tabii ki.
An enemy has been defeated.
Lan Violet sıkıştıralım.
Let's do this.
Violet gel buraya. Gel oğlum, sen öldün.
An enemy has been defeated.
Sen öldün.
Helal.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere yani stun'ı tutturmanıza gerek olan bir skill değil.
Double kill. An ally has been defeated.
Direkt point and click, o sebepten dolayı çok rahat bir şekilde stun atıp herkesi kapatabiliyorsunuz ve gördüğünüz üzere alanı da bir hayli fazla.
Executed. An ally has been defeated.
Yani cidden basit ve etkili bir hero.
Enemy double kill.
Doğru Yena'ya bir gideceğim.
An enemy has been defeated.
Yena'nın durumu nasılmış? 0-1-0 durumda. İndirebilir mi? Pek tam ama kulemiz yokken bize sıkıntı şeyler yapabilir o.
Your tower has been destroyed.
This should be fun. <laughs>
Güzel. Tam mid'e doğru ilerleyeceğim. Ay, ilerleyemedim. Mid'de bizim çocuk Quillin'le uğraşıyor. Quillin'e tek atarız direkt. Hiç acımayız. Şu an durumu ne kadar? 0-1 durumda.
Those poor souls. You're so dead.
Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun?
Onslaught.
Bu nasıl bir saygısızlıktır? Aha ama mermi bitti. Mermi diyorum. <laughs> Skill'lerim cooldown'da, ne mermisi?
Sen fazla PUBG oynuyorsun.
Uzaktır ben. Evet fazla PUBG oynamışım. <laughs> Mermi bitti dedim. Aa bu ne yapıyor?
Gonna hurt.
Bloodbath.
Niye bak?
Oh, I got blood all over myself.
Your team has destroyed a tower.
Hayırdır oğlum bana dive mine? Kimsiniz oğlum bunlar? Belki bunlar beni ne sandı lan?
An enemy has been defeated.
Bilmem. Ne sandılar?
An enemy has been defeated.
Kardeşim bilmiyorum, sen bir söyle, ne sandı bunlar beni? Bot falan sanmış olabilir mi?
Gerçek bot benim.
Oğlum niye tepki vermiyorsun lan? Bir şeylere tepki versene.
<chuckles> Şu an hiç tepki verecek şey.
<laughs> Bilmem ne sandılar ne demek belki.
Görüyorum ben
Way.
Your team has destroyed a tower.
Şimdi aa kim öldü orada?
An enemy has been defeated. An ally has been
Veera seni almış.
Ben de dedim.
defeated.
Bizimki ben çaldı bile.
Okey tamam, bizim çocuk da. Aa onu yedik, onu yedik, onu yedik, onu yedik.
Escape.
Helal.
An enemy has been defeated.
Kardeşim direkt koyarım stun'ı, hiç acımam. Direkt koyarım stun'ı, hiç acımam. Şuradan indirelim seni.
Your team has destroyed a tower.
Hop sana da bir stun.
Niye acımıyorsun?
Gel buraya. Kanka, acıma duygusu içimde yok, anlatabiliyor muyum? Çok vahşi oynuyorum bu oyunu yani.
Hmm, çok vahşisin.
Parçalarım. Yok ederim. Kimseye acımam. Hop. Ben şunları da kestik. Devamlı minyon alıyoruz. Devamlı minyon alıyoruz. Hiçbir zaman yapacak işimiz haritada bitmiyor. Şöyle. Aa ultimi kaçırdım. Gel aslanım, yaklaş bana. Gel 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 gel. Bir kardeş seni. Aa kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Bunlar kendini şu an haklı olarak bir şey zannetti.
An enemy has been
Haklı olarak.
Kimsiniz oğlum siz?
defeated.
Heh, bak hemen parça kazanınca arkadaşlar.
This should be fun.
Kalabalık alanda R yapıp arkadaşlar nasıl lan o laf?
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Ha kalabalıkta
Hayır, tenhada
tam kalabalıkta şey yapanın hareket
An ally has been defeated.
affı olmaz ama ben kalabalıkta R yapıp tenhada artistlik yaptım.
affı olmaz.
Öyle bir şey yaptım yani.
Those poor souls.
Konuşamadım. Neyse bunu yorumlara yazın. <laughs> Çözemedim yani. Ne demek istediğimi.
Emir'in konuşabilmesini istiyorsanız yorum.
Evet. Eğer benim konuşabilmemi istiyorsanız acil like yorum atın arkadaşlar. <laughs> Ne kadar like atarsanız o kadar fazla konuşabilirim ben.
Ultimate!
<laughs> Aldık.
Oy, burayı da parçaladım.
Now.
Tamam seni de yedim ki ben. Seni de yedim ki ben. Stop. Tutamadım. Hadi. Oo tamam GG. Triple kill.
Got blood all over myself.
Kardeşim hiç acımam.
Bilmiyorum.
Ben şuradan bir base atayım. Çünkü oyun uzasın istiyorum. Bitirmesene ben.
Ha?
Dur ki bitirme bitirme. Biraz daha tek atalım. Adamlar da olsun.
Tek
Son bir fight daha yapalım ya. Şöyle 8-0-10 gibi mükemmel bir KDA ile oynarken böyle bir gücümüzü tam gösterelim arkadaşlar.
On my way.
Yani gördüğünüz üzere vur kaç hero'su ve tek atıyor. Yani keşke hayatta herkes Veera kadar kolay ve şey olsa ama oyun oynanılabilir kılınmazdı bu sefer o. Bak öldüm mesela. Tamam mı? O adam tanktı arkadaşlar. Hop. Gel bir ay şey yanlış yaptım. Gel bir gel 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 gel. Hop onu sana da stun tutturuyor.
You're so
Sen de öldün Kardo. Sen de gel, seni de öldürelim Kardo. Zaten işimiz var.
this gun.
Sen de öldün. Tamam. Ayaküstü triple kill. Hop.
Sure thing.
Ah Lubu! Quadramı aldı. Quadramı aldı.
Evet.
Bakın arkadaşlar bu kadar basit bir kombosu var ve bu kadar güçlü. Yani bak ah öldüremedim.
Dizzy.
Ona da tek atıyorum. <laughs> Bu kadar basit bir kombosu var ve bu kadar güçlü. Herkes oynasın abi ama yüksek kiloda acımazlar, indirirler. O kadar basit size düşmezler arkadaşlar. O yüzden yüksek kiloda şiddetle tavsiye etmiyorum. Ama böyle gold kiloda, platiloda çok fazla iş görüyor arkadaşlar.
For some real fun.
Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere dostlar.